Olay saat 00.30 sıralarında Karaköprü ilçesine bağlı Doğukent Mahallesi 1113. sokakta meydana geldi. İddiaya göre düğünden döndüğü ileri sürülen kimliği belirsiz kişiler araçlarından inerek mahalle ortasında havai fişek patlattı. Geceyi sessizlik içinde geçiren mahallede bir anda yükselen patlama sesleri vatandaşları tedirgin etti. Patlama seslerine uykuda yakalanan mahalle sakinleri büyük bir korku ve panik yaşadı. Havai fişeklerin art arda patlaması üzerine birçok kişi ne olduğunu anlamaya çalışırken bazı vatandaşlar camlardan sokağa bakarak duruma tepki gösterdi. Olay sonrası konuşan mahalle sakinleri, gece geç saatlerde yaşanan bu tür olayların hem huzuru bozduğunu hem de çocukları korkuttuğunu belirtti. Vatandaşlar benzer durumların tekrar yaşanmaması için yetkililerden denetimlerin artırılmasını ve gerekli önlemlerin alınmasını talep etti.